Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Önümüzde böyle tabaklar var pepere.
vallahi biz bilmiyoruz. Annem bir anda getirdi. Gel video çekelim falan dedi de bilmiyorum. Şimdi nasıl bir şey olacak anlatsan.
Şimdi ne yapıyorsunuz? Herkes kendine bir tabak çıkıyor. İçinde ne varsa onu yemek zorunda. Ama zaten meyve ve abur cubur tarzı şeyler var.
Ya ama işte bilmiyoruz.
Bunu, ben bunu açacağım.
Bir dakika, acele etmeyin.
Tamam, önümüze bir tane tabak.
Teker teker alın.
<laughs> Korkuyorum.
Hadi bakalım. Tek tek.
Aa,
Önce biriniz, sonra biriniz açacaksınız.
tamam, ilk sen aç Almina.
İlk tamam.
Ha, Almina'ya çıktı.
Sürpriz yumurta nane
Tamam, şimdi ben açabilir miyim?
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım. Ya anne kandırdı bizi.
Aa,
Ne? Ben tabağımı
Hadi aç onu, yiyeceksin.
hadi tadına bak bakalım Almina.
Aynı anda.
Oh, keyifli Almina yiyecek şimdi.
açamıyorum.
<laughs>
Anne açar mısın?
Ablandan yardım alabilirsin.
Kötü bir şey yapmış arkadaşlar. Varmış işte limon.
Açar mısın?
Kardeşine yardımcı olur musun Özlem?
Ha. Ya düşündüğüm şey de yoktu. Dur. Açtım. Neredeyse. Bak şöyle şu parmağımı aç.
Ya,
Arkadaşlar bir de şuna bak. Arkadaşlar şuna bakın ya. Konuşamadım bile.
ya bana ver, ben yiyeceğim ya.
Bakın.
Bana ver.
Yıldız var.
Ben yemeyeceğim.
Hmm. Hadi bak bakalım tadına, kaşığını al.
Neyse seviyorum. <laughs> Hadi. İlk sen tat. Sıra bende.
Hmm.
Güzel mi Almina?
Evet.
Şimdi ablana bak, ablana bak, ablana bak. Peçete var önünde, alabilirsin. Tamam, hepsini bitirmenize gerek yok. Daha geride bir şeyler daha var. Bakın burada dört tane tabak daha var. Onlardan neler çıkacak?
Ben bunu
Açtığınız tabakları çevirin. Yani düz kalsın.
Şuraya koyalım.
Almina'nın önündekini de çevir. İçi boş olduğu gözüksün. Tamam.
Bu ne? Ağır bir şey.
Hadi bakalım ne?
Ya. Tamam, bu sefer ilk ben açayım.
yes.
En azından kötü bir şey değil.
Evet.
Ya!
Evet.
Yok, ben çekemem.
Ye ye, tadına bakman lazım. Küçücük de olsa tadına bakmalısın.
Zorundasın. Bana ne?
<laughs> Tamam, değiştirin o zaman, tabakları değiştirin. Sen tad keki. <laughs>
Şansı çıktı ya. Almıyor, sevmiyor. Bunu da zaten ona almıştık da. Bu da ya açamadım. Parmağım kayıyor ya.
Makas yok mu?
Az kaldı açılacak da çok küçük kaldı.
Elif Nur'un kekle mücadelesi. Evet, bakalım kim kazanacak? Elif Nur mu kazanacak, kek mi? Beni yeme diye ısrarla direniyor. Elif Nur da onu yiyeceğim diye direniyor.
Hmm.
Sonunda savaşı Elif Nur kazandı. Tamam. Şimdi diğerlerine bakalım ne var.
Hadi bir, iki, üç.
Aa, açtınız ama olmaz öyle.
Ben bunu aldım.
<laughs>
Tamam hadi al sen bunu.
Ya abur cubur çıktı diye üzülen kıza bak ya. Onun adı Almina.
Aç. Ya en sevdiğim elma.